Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ünlü oyuncularımızdan yeni haber ve bilgileri getirmeye devam ediyorum. Geçtiğimiz yaz başından beri aşk yaşayan İlayda Alişan ile Oğulcan Engin soluğu Çeşme'de aldı. Ünlü çift arkadaşları ile beraber gittikleri bir plajda görüntülendi. Oldukça mutlu olan aşıklar bir ara plajın iskelesinde el ele yürüyüş yaparak romantik anlar yaşadı. İlerleyen saatlerde denize giren Alişan sevgilisi Engin'e gel işareti yaparak yanına çağırdı. Bir türlü suya giremeyen Engin sonunda cesaretini toplayarak sevgilisinin yanına giderek yüzdü. Deniz içerisinde birbirlerine su atarak şakalaşan ikili daha sonra localarına geçerek güneşlenmeye devam ettiler. Çiftimizden birbirinden eğlenceli anlar, görüntüler geldi. Sizler için o sevgili iki çiftimizden yeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. İlayda Alişan ve Oğulcan Engin'den muhteşem haber ve yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz bilgileri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.